Suriye ve Irak'tan kaçarak Batı Avrupa'ya göç eden binlerce mülteci güzergah olarak Balkanları kullanıyor. Balkan ülkeleri tarafından da mültecilerin bu ülkelerde uzun süreli kalmasına engel olacak yeni düzenlemeler yapılıyor. Aslında zorlu yolculuğa çıkan mültecilerin büyük bölümünün hedefi Almanya ya da Avusturya'ya ulaşmak. Transit geçiş ülkelerinden Hırvatistan tarafından da artık yalnızca bunu belgeleyen mültecilere geçiş izni veriliyor. Avusturya Dışişleri Bakanı Sebastian Kurz karamsar olduğunu söylüyor.
Wir haben eine Entscheidung,
Bu çabalar Brüksel'e bir uyanma çağrısı. Avrupa Birliği çapında bir çözüm kalmadığı söylendiği için ülkeler bireysel çözümler üretmeye çalıştı. Şu anda evet karamsarım. Aralarında Avusturya'nın da olduğu bazı ülkeler tümüyle saf dışı olmamak için ülke içi bazı düzenlemeler yapmak zorunda.
nicht total überfordert zu werden.
Mülteci akını yeni yılda da hız kesmiş değil. 1 Ocak'tan bugüne Balkanlara gelerek Avrupa'nın kapısına dayanan mültecilerin sayısı 30 bini aşmış durumda.